Değerli arkadaşlarım, bu dersimizde Türkiye'nin göllerini göreceğiz. Türkiye'nin göl varlığında e, bence bu konu birazcık ezbere girse de hani anlatacağım tarzda bölgelerini unutmazsanız arkadaşlar çok rahatlıkla yapacağınız bir ders olacak. Sizden ricam şu. Göller kendi içerisinde türlere ayrılıyor değil mi? Tektonik göller, karstik göller, volkanik göller, buzul gölleri. Dört tane buradan geldi. Artı e, dolaylı etki yaparak set oluşturan göl türlerimiz de var. Mesela heyelan set gölü, alüvyal set gölü, kıyı set gölü ya da volkanik set gölü gibi sekiz tane e, göl türü karşımıza çıkıyor. Bizim buradan yapmamız gereken, sizden istediğim arkadaşlar, bu göllerin bölgelerini daha çok önemseyin. Ve zaten bölgesini tahmin edebiliyorsan o göl adı aklına gelecektir. Yani gölün hangi ilde olduğunu bildiğin için her halükarda sen bu cevaba ulaşacaksın. Öncelikle yapmamız gereken neymiş o zaman? Göllerin bölgelerine odaklanmak. Buna göre nasıl soru kalıbını çözeceğimizi zaten birazdan konuyu anlatırken söyleyeceğim. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Hemen dersimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Türkiye'nin göllerindeyiz. Türkiye'nin göllerini inceleyeceğiz. E, göllerde sekiz tane tür var arkadaşlar. Tektonik göller, e, karstik göller, volkanik göller, buzul gölleri. dört tanesi bu şekilde karşımıza çıkıyor. Diğer dördü de set gölleri arkadaşlar. Mesela heyelan bir vadinin önünü kapatıyor. Heyelan set gölü oluyor. Volkanik patlama vadiyi kapatıyor. Volkanik set gölü oluyor. Dalganın getirdiği kum, koy ve körfezin önünü kapatıyor. Kıyı set gölü oluyor. Ve akarsuyun taşıdığı alüvyon akarsu vadisini kapatarak alüvyal set gölü haline geliyor. Bence bunu daha kolay ezberlemenin ve daha iyi öğrenmenin asıl yolu şu arkadaşlar. Göllerin bölgelerini bilmeniz lazım. Heyelan olayı en fazla Karadeniz'de oluyor. Demek ki heyelan set gölünü Karadeniz'de göreceğiz. Alüvyal birikim en fazla Ege'de. Demek ki alüvyal set gölleri Ege bölgesinde daha fazla. Volkanik arazi, volkanik olaylar Doğu Anadolu'da fazla. O yüzden volkanik set gölü Doğu Anadolu'da fazla. Karstik arazi en fazla Akdeniz, karstik gölleri Akdeniz'de arıyoruz. Bölgesel bilirseniz sorularda daha rahat edersiniz. Artı olarak arkadaşlar bunları şimdi tek tek inceleyeceğiz zaten. Öncelikle tektonik göllerden başlayıp sırasıyla göreceğiz. Şimdi önce tektonik göllerle başlıyoruz. Sizce ülkemizin en büyük tektonik gölü Van Gölü mü, Tuz Gölü mü? Ki en büyük gölümüz Van Gölü ama Van Gölü tektonik değil arkadaşlar. Van Gölü volkanik set. O yüzden ülkemizin en büyük tektonik gölü Tuz Gölü diyoruz.
Tuz Gölü arkadaşlar en büyük tektonik gölümüz. Şimdi burada e, Tuz Gölü dışında tektonik göllerde ne var derse bakmanız gereken bir diğer yer Güney Marmara olacak. Güney Marmara'da dört tane tektonik göl göreceksiniz arkadaşlar. E, bunlar Manyas, Ulubat, İznik ve Sapanca gölleri. Manyas Gölü'nün diğer adı Kuş Gölü. Yani Manyas, Ulubat, İznik ve Sapanca gördüğümüzde yine tektonik göl diyeceğiz. Bir diğeri arkadaşlar, bir diğeri Göller Yöresi. Burada da Eğirdir ve Beyşehir gölleri, hatta Burdur Gölü bu üçlü tektonik göl olarak geliyor. Aslında baktığınızda sekiz tane tektonik göl söylüyorum ama bunu üçlü kodlayarak daha rahat ezberlersiniz. Tuz Gölü, Göller Yöresi, Güney Marmara. Yani Tuz Gölü, Eğirdir, Beyşehir, Burdur artı Güney Marmara'da da Manyas, Ulubat, İznik ve Sapanca. Bunlar tektonik göl olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer göl türümüz arkadaşlar karstik göller. Karstik göller. Karstik gölleri Akdeniz'de, Antalya çevresinde arayacaksınız. Bunların isimleri Salda, Suğla ve Avlan. Avlan'ı kurutup tarım alanına çevirdiler. Aslında çok bir göl özelliği kalmadı. Bu da doğayı yanlış kullanım örnek aslında. Ama yine sorularda karstik göl dediğinde Salda, Suğla ve Avlan'ı verecektir. Ama iki bin yirmi iki lisans sınavında e, bize e, karstik göl olarak Salda, Suğla, Avlan'ı değil de Sivas'taki Hafik Gölü soruldu. Bunu da ekstra bilmekte fayda var. E, Sivas Jips'te arkadaşlar hatırlarsanız alçı taşı. O da karstik bir kayaç. O yüzden Sivas'ta da karstik göl olması gayet normal. Diğer göl türümüz volkanik göl. Volkanik göl üç tane arkadaşlar. Meke, Acıgöl ve Nemrut. Hatırlarsanız iç kuvvetlerde de görmüştük. Meke ve Acıgöl maar, yani küçük çukur. Nemrut ise volkan bacası, volkanın patladığı genel büyük çukur. Yani Meke, Acıgöl, Nemrut gördüğünüzde de volkanik göl demeniz gerekiyor. Bakın dikkat edin. Belki de beş dakikada tektonik gölleri, karstik gölleri ve volkanik gölleri gördük. Bundan başka ne karşımıza çıkar derseniz Heyelan Set Gölleri var. Heyelan Set Gölleri nerede arıyordum? Karadeniz. Arkadaşlar Heyelan Set Gölü dediğinde bilmemiz gerekenler Yedi Göller, Abant, Borabay, Sera ve Tortum. Bu beşliği unutmayın. Sera Gölü bu yıl e, ön lisansta iki bin yirmi iki ön lisansta karşımıza çıktı. E, Sera Gölü'nü unutmuyoruz. Tortum, Yedi Göller, Abant ve Borabay. Bu beşi arkadaşlar Heyelan Set Gölü. Heyelan Set Gölü dememişti de sınavda kütle hareketiyle oluşan göl demişti. Kütle hareketi heyelanın diğer adı. Ya bu şekilde aslında çok az zorlaştırarak soruyorlar. Ama zaten coğrafyayı aşırı zorlaştırabileceği bir yer yok arkadaşlar. O yüzden bundan başka da ekstra bir bilgi veremiyor. Heyelan Set Gölü'nden sonra Kıyı Set Gölümüz var. Dikkat edin, Kıyı Set Gölü'nü Trakya tarafında İstanbul'da arayacağız.
Ee, Büyükçekmece, Küçükçekmece ve Terkos yani Durusu. Bunlar da kıyı set gölü. Ki hatırlayalım arkadaşlar, bunlar aynı zamanda lagündü değil mi? Lagün olarak kıyı set gölü olarak karşımıza çıkıyor. Diğer göl türümüz ise alüvyal set gölü. Alüvyal set gölünü Ege'de daha çok arayın arkadaşlar. Ege'de alüvyal birikimi, delta oluşumu daha çok. O yüzden alüvyal set gölünü Ege'de arayacağız. İsimleri neler derseniz Köyceğiz, Bafa, Bafa'nın diğer adı Çamiçi. Bir de arkadaşlar Marmara Gölü. Bu Manisa'da eskiden çok yapıyorlardı bunu. Hangi göl Marmara'da değildir deyip Marmara Gölü'nü veriyorlardı. Manisa'da, Ege bölgesinde arkadaşlar. Ve alüvyal set gölü bu üçü dışında iki tane önemli var. Ankara'da arkadaşlar Sakarya Nehri'nin kaynak kısmında Eymir ve Mogan gölleri de alüvyal set gölü olarak geliyor. Yani detayları harita dışında vermeye gayret gösteriyorum. Haritanın içinde asıl bölgelerini bilirseniz zaten çok rahatlıkla göl sorularını halledersiniz arkadaşlar. Ve bir diğer göl türümüz de volkanik set gölleri. E tabii ki Doğu Anadolu'da arayacağız arkadaşlar. Volkanik set göllerinden en önemlisi Van Gölü zaten. Daha sonra Nazik, Balık ve Çıldır. Yani Van, Nazik, Balık, Çıldır göllerini gördüğümde de volkanik set gölü diyeceğim. Peki bu dördü dışında başka yok mu hocam derseniz iki tane daha var arkadaşlar volkanik set gölü. O da Haçlı ve Erçek gölleri olarak karşımıza çıkıyor. Aslında baktığınızda evet biraz göllerde ezber var ama şu haritaya hakim olmak göl sorusunu çözdürüyor. Her şeyden önemlisi yine söylüyorum, bölgeye hakim olmak lazım arkadaşlar. Tektonik gölü Güney Marmara'da dört tane var ya. O yüzden Güney Marmara kısmında arayın. Karstik göl derse Akdeniz'de arayın. Ee, daha sonra Heyelan Set Gölü diyorsa Karadeniz. Volkanik Set Gölü diyorsa Doğu Anadolu. Kıyı Set Gölü diyorsa Trakya tarafı. Alüvyal Set Gölü diyorsa da Ege tarafında daha çok arayacağız. Yani gölleri bu şekilde çok rahat bir şekilde ezberlersiniz diye düşünüyorum canlar. Ee, geldik göllerin özelliklerine. Göllerin özelliğine geçmeden e, bu haritada vermediğim buzul gölleri kaldı arkadaşlar. Buzul göllerine de kısaca bakalım. <clears throat> Buzul gölleri diğer adıyla sirk gölleri. Arkadaşlar dış kuvvetlerde buzul olabilecek dağları yazmıştık. Marmara'da Uludağ, Akdeniz'de Bolkar, Karadeniz'de Kaçkar, İç Anadolu'da Erciyes, Doğu Anadolu'da dağların geneli demiştik. Şimdi bu gördüğümüz kısımda hani dağların geneli falan diye anlattık ya Doğu Anadolu'da. E, hangi iki bölge eksik kaldı? Ege ve Güneydoğu Anadolu. Ege ve Güneydoğu Anadolu'da Buzul Gölü yok arkadaşlar. Çünkü yükseltisi iki bin metrenin iki bin beş yüzün üzerinde olmadığı için Ege ve Güneydoğu'da buzul şekli de Buzul Gölü de görmüyoruz. Peki bu E, göllerin isimlerine tek tek, daha doğrusu dağların isimlerine tek tek bakacak olursak hatırladığımız neydi? Yine tekrar söyleyelim. Marmara Uludağ, Akdeniz Bolkar, Karadeniz Kaçkar, İç Anadolu Erciyes, Doğu Anadolu dağların geneli. Ve yazıyor arkadaşlar, dikkat edin. Ege ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde oluşumu görülmüyor. Ülkemiz orta kuşakta olduğu için zaten bizde buzul gölü, buzul şekli az arkadaşlar. Ee, daha çok Doğu Anadolu'da karşımıza çıkıyor. Ama Aynalı, Kilimli ve Karagöl dediğimiz üç tane Uludağ'da bulunan buzul gölü var. Bu üç gölün adını unutmayın. Bunlar buzul gölü olarak karşımıza illaki çıkacaktır. Şimdi geldik göllerin genel özelliklerine. Arkadaşlar önceliğimiz Van Gölü. Ee, Van Gölü'nün en büyük gölümüz olduğunu zaten biliriz. Artı olarak ulaşım yapılıyor arkadaşlar. Feribotla demir yolu ulaşımı var Van Gölü'nün üzerinde. Feribotla demir yolu ulaşımı var. Artı inci kefali ve mercan balığı yetiştiriciliği yapılıyor Van Gölü'nde. Ee, bir diğer özelliği suyu sodalı arkadaşlar. Ya bir gölün sodalı, acı, tuzlu ya da tatlı olmasını belirleyen şey gölün suyunun gideğenidir arkadaşlar. Gideğen. Gideğen dediğimiz olay ne? Ee, gölün alt kısmında, taban kısmında bir e, suyunu değiştirebileceği deliği varsa oradan sular akış gösterdiğinde göl sürekli kendi suyunu yenilemiş oluyor. Suyunu yenileyebilen, gideğeni olan göller tatlı olurken gideğeni olmayan göller arkadaşlar tuzlu, acı ya da sodalı oluyor. Demek ki Van Gölü'nün gideğeni yok. Buradan da bunu anlıyoruz. Artı karma oluşumludur arkadaşlar. Van Gölü volkanik set gölüdür. Evet, ama o devasa derinliğin oluşmasını sağlayan aslında fay hattı, tektonizmadır. O zaman Van Gölü volkanik set gölüdür diyorsa kesinlikle doğru. Karma oluşumlu diyorsa kesinlikle doğru. Ama Van Gölü'ne tektonik göl diyemez. Çünkü tektonizma orada yardımcı eleman, ana eleman değil. Onu da unutmayalım. Artı olarak arkadaşlar Eğirdir Gölü'nde e, ıstakoz ve kerevit yetiştiriciliği yapılıyor. Bu arada Eğirdir Gölü de karma oluşumludur. Yani aslında tektonik bir göldür ama karstik yapının da etkisi vardır. Bunu da belirteyim. Yıl içinde alanı en çok değişen göl hangisidir diyorsa Tuz Gölü'nü alacağız. En büyük tatlı su gölü hangisidir diyorsa arkadaşlar Beyşehir Gölü'nü alacağız. Ve enerji üretimi yapılan bazı göllerimiz var. Aslında biz enerji üretimini daha çok barajlardan, akarsu üzerinde kurduğumuz setlerden, yapay göllerden yapıyoruz ama bazı göllerden de enerji üretmeye çalışıyoruz. E, gölden enerji üretmek arkadaşlar çok az da olsa fayda sağlıyor ama e, tatlı su göllerinde, gideğini olan göllerden üretilebiliyor. dört tane gölden enerji üretimimiz var. Çıldır, Tortum, Hazar, Hazar Gölü Elazığ'da. Bir de Eğirdir Gölü. Eğirdir Gölü'nün diğer adı arkadaşlar Kovada olarak da geliyor. Yani genel hatlarıyla göllerin özellikleri bunlar. E, göllerin türlerini zaten sırasıyla gördük. Yani bu şekilde göl konusunda yaklaşık on on iki dakikada bitirmiş olduk. Bence çok zorlanacağınız bir şey değil. Yine söylüyorum. E, elimden geldiğince hani beni çarpı iki yapmayın diye, hızlı dinlemeyin diye arkadaşlar. Zaten hızlı anlatıyorum. E, galiba biraz da hızlı anlatıyorum. Bu sefer çarpı iki değil de e, eksi ikiye doğru, yani sıfır, sıfır nokta beşe doğru gideceğiz. E, daha yavaşlatarak dinleyeceksiniz. Ama bence konuyu çok uzatmanın manası yok. Yani ne kadar az bilirsen o kadar çok net yapacaksın. Bunu coğrafya için kendimize motto haline getirdik arkadaşlar. Sürekli bunu söylüyoruz. Az bilgi çok net, on sekizde on sekiz diyoruz. Ee, diğer dersimizde Türkiye'nin barajlarını, denizlerini ve yeraltı sularını inceleyeceğiz. Ve diğer dersimizde artık arkadaşlar dördüncü ünitemiz olan su, toprak ve bitki varlığında bitirmiş olacağız. Kendinize iyi bakın. Diğer dersimizde görüşmek üzere.